Diyor. Sadık Dede bana bir olay anlattı. Bir itiraf anlattı. Bu çok enteresan. Bir gün sorun ona. Çok düzgün bir adam olduğu için de itiraf edebilir. Bir Beşiktaş Fenerbahçe maçı yönetiyorum dedi. Rakibi Galatasaray'da olabilir ama bilmiyorum. Bir derbi yönetiyorum. 2 puan sistemi var. Mükemmel de maç yönetiyorum dedi. Alan memnun, satan memnun. Maçta 1-1 gidiyor. Herkes memnun. İki takım oyuncuları. Dakika 90 diyor. Korner kazandı Beşiktaş diyor. İçimden gayri ihtiyari dua etmeye başladım. Allah'ım inşallah gol olmaz. Allah'ım inşallah gol olmaz demiş. Yani iyi gidiyor ya. Çünkü eskiden hatırlarsan çok beraberlik olurdu derbilerde. O zamana dönülüyor şimdi. Top havadan geliyor dedi. Allah'ım gol olmaz, <laughs> Allah'ım gol olmaz derken diyor rahmetli, Allah rahmet eylesin. Bora abi vurmuş kafayı, gol. Ben de gayri ihtiyar o kadar çatlattı diye çaldım dedi. İptal etmiş. Rıza geldi diyor, faul dedim diyor. Öbürü geldi diyor, el dedim diyor. Yani hakemler şu anda öyle, oyuncular ve antrenörler beraberliğe razı başlıyorlar bütün derbilere. Bu da